Evet, merhaba Masal. Nereye geldik biz bugün?
A V M'ye.
A V M'ye geldik. Ne yapacağız burada?
Gözlere bunu alacağız ve koltuklu küvayı alacağız.
Evet, Atatürk'lü kıyafet alacağız. Hazır yirmi üç Nisan yaklaşmışken, değil mi?
Evet.
Atatürk'lü bir tişört alalım dedik.
Evet.
Evet, bizim vardı ama küçüldü artık, Masal olmuyor.
Evet, onun bir tanesi varsa onu sakladık ama.
Onu sakladık mı? O küçüldü çünkü, değil mi anneciğim?
Sakladık değil mi?
Evet, sakladık.
Atmadık.
<laughs> Atmadık. Hadi, hiçbir eşyanı da attırmıyorsun ama onlar küçüldü, atsak olmaz mı?
Hayır.
Hayır. Hadi gel gidelim, aşağıya ineceğiz. Yürü bakalım. Masal bugün beyazlar giydi değil mi Masal? Bakayım bir Masal sana. Bembeyaz melek gibi oldu benim kızım. Bekle, yavaş yavaş in. Heh. İnşallah vardır değil mi Masal? Önceki geldiğimizde bulamamıştık.
Yok çözümler.
Yoksa üzülme, başka yerden buluruz, tamam mı anneciğim? Ama yirmi üç Nisan yaklaştığı için vardır diye düşünüyorum.
Herhalde.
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 Yavaş in. Hadi bakalım. Tekrar ineceğiz asansörden. Şey, merdivenden. Merdivenden tekrar ineceğiz. Gel anneciğim. Yürü, merdivenlerden tekrar ineceğiz. Yavaş koşma, yavaş. <laughs> Evet, sen gidiyorsun. Sana yetişemiyorum. Neden koşuyorsun? Yaramaz seni. İşte ben gördüm sanki. Gel bakalım. Bak karşıya. Bak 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 buraya bak. Bak.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Buradakiler var yani. Bugün bayağı bir herhalde
Hangi renk alalım?
Kırmızı.
Beyaz olmasın mı?
Bak bak.
Kırmızı mı istiyorsun bu sefer? Beyaz da güzel duruyor ama.
Hayır.
Yok.
Bu.
Kırmızı mı alacağız?
Evet.
Peki.
Kırmızı.
Kırmızı alacağız. Hadi bakalım bedenine. Efendim anneciğim.
Sonra da bir deneyelim üstünü.
Deneyelim mi?
Evet.
Dur bakalım, inşallah bedeni vardır. Bunlar genellikle büyük.
Çıkar.
dokuz on. Hep büyük bunlar aşkım. Heh, buldum bir tane.
Alırım ben alırım.
<laughs> Birini düşürdük.
Hadi gel.
Bak, şuydu galiba. Evet, bu.
Aslı.
Az sonra aşkım.
Ver.
İşte bak bakalım.
Uzun kal.
O olur sana herhalde, değil mi?
Bak.
Galiba olur diye düşünüyorum. Alalım mı onu? Evet.
Alalım. Bunları iki tane iki etek.
Hadi gel bakalım başka. Şöyle bak, şortlar da güzelmiş Masal, şu siyah olan. Etek şort. Büyük. Efendim?
Yo, onları bana büyüyeceğim.
Hı. Bak şurada da var. Neden bunlar sana çok yakışır?
Aa, alalım mı ondan da?
Dur bedenini bulabilirsem.
Ha, tamam, dedeni bulalım.
Çok güzel olur diye düşünüyorum onunla beraber. yirmi üç Nisan'da ne yapacağız biz?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Evet.
Jetlere gideceğiz.
Jetler gelecek, onlara gideceğiz değil mi Konyaaltı'na?
Bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim.
Evet, bunları giyeriz. Bak bu da güzel.
İkisini giyeceğim. Değil mi anne?
İkisi güzel olur diye düşünüyorum.
Herhalde. Hadi alalım bunları.
Ha? Bak burada şey de varmış. Bandana ama aynısından var bizde değil mi aşkım? Senin var aynısından. Hadi gel bakalım.
Deneyelim bunları, tamam.
Denememize gerek var mı? Hadi gel bir bakalım başka neler varmış. Yürü.
Deneyelim ama, tamam.
Tamam hadi gel bakalım başka neler varmış. Belki daha güzel şeyler buluruz. Aa bak burada Hello Kitty'li pijamalar var. Barbie'li pijama var. Ne kadar güzel değil mi?
Deneyelim, bulursak alabiliriz.
Evet.
Sonra.
Tamam. Sonra zaten sana yazlık alışverişine çıkacağız. Yazlık kıyafetin yok. Hepsi küçüldü. Evet, neden hiç durmuyorsun? Yürü.
Bir tane.
Tamam mı? Hadi onları deneyelim de onları alalım o zaman. Hadi bay bay de.
Bye bye kendim.